Sen sadece yer söyle. Abi şuraya git, oraya gideriz. Ben köylere gidiyorum genelde. Köylerden hep hayvan, tavuk toplayıp geliyorum. Gelirken baktım hayvanlar huzurlu, rahat geliyorlar, sıcak. Böyle aklıma bir fikir geldi. Gezdirdim. İlk gezdirdiğimde bir 8-10 yumurta aldım. Baktım hayvanlar güzel. Öyle günlük genelde gezdiriyorum. İşte çıkan yumurtayı millet alıyor. Kimisi zevkini alıyor. Kimisi gerçekten sevdiği için alıyor. Tuttu böyle, Konya'da gidiyor şu an. Bayağı da müşterim var elhamdülillah. Herkes de memnun ya. Benim bir günüm komple macerayla dolu. Çünkü arabamı görenler kimi kornaya basıyor, kimi durduruyor, hayvanların resmini çekiyor. Kimi yanıma geliyor, işte sevebilir miyim, satlık mı matlık mı söylüyor. Sabahtan başlıyorum, işte çıkıyorum, hayvanları dolduruyorum, geziyoruz etrafta. Yeşillik bulduğumda salıyorum, orada yaylıyorlar. İşte köylere gidiyorum. Hatta geçen gün kayboldum, köyde buldum kendimi. Tekrar oradan geri geldim. O da var, videom var tekrar. Onu da çektik, orada gülüştük falan. Hayatım bu şekilde abi ya. Seviyorum, hayvanlarla uğraşmayı seviyorum. Hayvanlar bana ayrıyeten huzur veriyor. Yani ben bu işin parasal yönünden daha fazla hayvanlarla vakit geçirmeyi daha çok seviyorum. İki tane yerimiz var. İşte arabada gezenler günlük ne çıktı? İşte 15-20 yumurta, onu müşteriye veriyorum. Ama kendimizin ayrıyeten yerimiz var. Orada hayvanlarımız sağlık vaziyette bahçede. Oradan veriyorum müşteriye genelde. Yani direkt arabadan işte 20 gol 30 gol yumurtadan alamayız. Kendi bahçemiz var sağlık yumurtada. Benim hedefim aslında bu işte organiği tamamen herkese aşılamak. Bu kimyasallardan millet uzaklaştırmak. Hedefim daha büyük çiftlik kurmak ama işte gücüm buna yetiyor. Şimdilik bununla başarabildiğimi başarıyorum. Allah nasip ederse inşallah ileride daha büyük çiftliğini kuracağım yani. Organik olarak çiftliğini kuracağım. Benim hedefim o. Benim hanımım dahi beni bunlardan şey yapıyor yani, kıskanıyor. Artık hayvanlarla vakit geçirdin, biz de vakit gibi geç ama ben hayvanları daha çok seviyorum. Onlarla vakit geçirmeyi seviyorum. Bu hayvanlar benim için ayrı bir vazgeçilmezliği var. Yani bir tek tavukla alakası yok. Benim bir sürü hayvanım var evde de burada da. Ayrıyeten vakit geçiririm. Bunu herkes bilir yani beni Konya'da. Beni tanıyanlar daha iyi bilir. Hayvanlar benim için vazgeçilmezdir ya.
Tavuğu doldurmuş gezdiriyor. Baktım tavuklar arabada yumurtluyor. Bu ne iş dedim ya. Abi diyor organik gezen yumurta diyor. Bunları arabayla gezdiriyor Mehmet. Meram'da gezdiriyor. Özellikle Meram havasını alıyor yani tavuklar. Biz de seviyoruz yani. Yumurtası da ayrı bir lezzet var yani. Mehmet bana şimdi de 3 koli ver kardeşim. Getir. 3 koli daha alacağım. Herkese de tavsiye ederim yani. Arabaya bindiriyor, gezdiriyor tavukları. Acayip bir insan ya.
Yumurta almaya geldim tekrar. Arabada da tavukları görünce yumurta topladığını da gördüm. Çok şaşırdım. Gerçekten güzel bir şey. Taze yumurta günlük gezdiriyor.
Arabaya tavukları hiç bilemezse Gezdirip geliyor, dolaştırıyor, yumurtla diyor. Tekrar bundan yumurtaları alıyorum. Gezen dolaşan tavuk bunlar.
Tavukları da gezdiriyor. Psikolojik mi artık gerçek mi? Yumurtaya da etkisi var gezdirdiği için. Mehmet'i tanıdığımızdan beri marketten almıyoruz. Sürekli buradan alıyoruz. Tavuğu olsun, yumurtayı olsun memnunuz yani. Bir sıkıntımız yok.
Bugün sizden çok büyük iş bekliyorum ha. Performans bekliyorum. Tamam mı? Kızım. Selamünaleyküm Mehmet abi.
Aleykümselam kardeşim.
Buyur abi, yumurtaları getirdim hepsi abi.
Teşekkür ederim. Eyvallah. Allah razı olsun.
Bak geziyorlar arabada Mehmet abi.
Tamam kardeşim.
Hayvanlar hepsi arabada geziyor.
Allah razı olsun.
Abi hayırlı olsun, afiyet olsun.
Dolaba kaldırayım inşallah.